Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları çok güzel tarif etmiş. Tabi Peygamberimizin tarifi tamamen ayetlerden çıkarılan tariftir. Yani hikmettir. E bize o lazım. Yani ondan e, onu ancak çok net olarak kavramamız mümkün oluyor. Diyor ki küllü müskirin hamrun. Yani bütün sarhoş edici içkiler, içki de değil. Bakın burada bir yanlış bir tercüme yapıyoruz. O da alışkanlıktan oluyor. Şimdi çocukluktan beri bir şeye alışmışsın, onu bir ara karar veriyorsun ama bir daha unut, unutup oraya gidiyorsun. Şimdi ayette hamr deniyor. İçki kelimesi kullanılmıyor. Aklı örten. Aklı örten dediğiniz zaman uyuşturucular da girer mi buna? Değil. Aklı örten. Peygamberimizin sözü küllü müskinin hamrun. Aklı örten her şey hamrdır. Bak ne güzel bir tarif. Peygamberimizin böyle çok kısa, çok öz ve çok anlaşılırdır tarifleri. Herkes hemen anlayabilir. Aklı örten her şey, yani sarhoş eden her şey hamrdır. İster sıvı olsun, ister katı olsun, hiç fark etmez. Hepsi hamrdır. O zaman o ayet-i kerimede bu, bu, bu işi bunu içine almış oluyor. Ondan sonra diyor ki ma eskere kethiruhu fekaliluhu haramun. Çoğu sarhoş ediyorsa azı da haramdır. E o zaman yaklaşmayın dendiğine göre, yani çoğu sarhoş eden sarhoş edici. O zaman yaklaşmayın dediğine göre artık bunun azı çoğu olmaz. Bir damlası ya da bir tonu olmaz. Hiçbir şeyine yaklaş. Bu da ayet-i kerimelerin hükmüdür.